Teşkilat dizisinin kraliçesi Tuvana Türkay aslında kimdir? bin dokuz yüz doksan yılında İstanbul'da doğmuştur. İstanbul Güneş Koleji'ni bitirdikten sonra eğitimine Beykent Üniversitesi Radyo Televizyon Sinema bölümünde devam etmiştir. iki bin dokuz iki bin on yılları arasında yayımlanan Ayrılık adlı dizide Kevok karakterini canlandırarak oyunculuk hayatına başlamıştır. iki bin on iki bin on iki yılları arasında reyting rekorları kıran Yer Gök Aşk adlı dizide Bade Palalı karakterini canlandırarak kariyerinin dönüm noktasını yaşamıştır. Daha sonra Eksik Sayfalar, En Güzeli, Güvercin Uçuverdi ve Bizans Oyunları adlı sinema filmlerinde başrol oyuncusu olarak yer almıştır. iki bin on dört iki bin on beş yılları arasında Kara Para Aşk dizisinde rol almıştır. iki bin on dokuz yılında Yasak Elma dizisinde oynamış. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört yılları arasında Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi dizisinde Kraliçe Victoria karakterini canlandırmıştır. Şimdilerde ise Teşkilat dizisinde Kraliçe karakterine hayat vermektedir. Oyunculuğun yanı sıra şarkıcılıkta yapmaktadır.